Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Militerdekilerin ben
Burada bir tek, burada bir tek siz mi varsınız Fırat Reis?
Aynen.
Bilmiyoruz ki sizden başka takım elinde.
Ben, ben kaçıyorum.
Ya bu kim ya? Ya Allah kahretmesin ya. Ben çatıdaki adamı
Dur dur geliyor.
Tank sizden biri mi?
Değil değil.
Hayır.
Hayır.
Ayşo beni kaldırmaya gidip kaldırsana.
Aynen vur, vurmaya geliyorum. Vurmaya geliyorum bozu.
Git git vur vur vur.
Yanınızda mı?
Ha, çünkü hala.
Ya Poçik'in içinde diğer tarafa.
Ben şu an anlamıyorum. Burada bizim takımdan kimse var mı?
Ayşo dikkat et, çıkma çıkma.
Vur vur vur. Kim varsa vursun.
Tank kimde Fırat? Tank bizde mi?
Değil değil ya değil.
Heh, oyna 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 oyna,
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Ayşo arabayı alabilirsin. Ama o da kaldırmaya gidiyor.
Bu sahte riskimi sattı bana ya. Kafası gelmiyor.
Ya onların takımı arkada ya. Onlarla çok uğraşacağız gibime geliyor. Hadi lan Emo yedin lan o Kamil'i.
Kaldırmaya gitti. Kaldırmaya gitti.
Emo yedin.
Kaldırmadan.
Emo çok açıktı Emo.
Ben yiyeceğim de mermi harcamak istemiyorum.
Harca harca.
Lan.
Boğaz'da ben Boğaz'da ben çıktım, adama oynayın.
Hatta yanıyor yanıyor. Fırat yedi sonra yedi onu.
Bana güdümlemeyin abi.
Biz güdümlemeyiz.
Tank bana atıyor.
Bir daha Emo, Emo oyna. Emo oyna.
Tamam ben de ben de ben de öldü o
Nasıl boş bunu çekti. Fatih sen arkaya Savaş'a destek ver istersen.
Uçak kim?
Patladı patladı patladı. Patlamadı lan.
Adam geliyor abi, ben anlamıyorum. Siz misiniz değil misiniz? Onu da vurdum.
Aa,
Hepsini tavala. Hepsini tavala. Tavala tavala.
Tavalamam abi ben şu an uğraşamam.
Kızım kimse yok burada. Rahat olsana, niye iş yapıyorsun?
La rahat oynayın la, rahat oynayın la.
Adam indi, adam indi paraşütle.
Namım yürüsün. Aa lan lan lan.
Yavuz abi gel, Yavuz abi gel. Yavuz abi gel gel.
Lan lan lan.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Bir tane yabancı bir adam var herhalde burada. Takım.
Bir kişi daha var Fırat.
Savaş nerede?
Karşıda, yolun karşısında.
Aa, aa şurada şurada şurada.
Bot. Botun önünde evde, pembe evde. Benim
Salih abi neredesin sen? Salih abi.
Militerdeki adamla uğraşıyorum. Bir tane uçağı parçaladım.
Şu üstümdeki uçak kim? Emre mi?
Ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Tamam.
Bir şey de var mıdır ki?
Bot taklidi yapıyor ibne.
Pollyana'da var mıdır ki Yavuz abi?
Aa, ben yiyeceğim onu, yiyeceğim. Rahat ol.
Bir yere ya
Salih abi Pollyanna'dakini almadın değil mi sen?
Lan üç tane mermim
yok.
Aldım dedin.
Rutin kasma arkadaşlar. Rutin kontrol.
Bak.
Evet, Hello var arkadaşlar.
Dürbün olanlar bir baksın. Var var hello var. Dolu.
Çatıya çıksın da hep birlikte sıkalım, en azından çekelim adamı.
Hello var.
Şu an belli. Aslında Var ya, orada.
Çatıda. Kırıkta kırıkta.
Çatı kapı ağzı, kapı ağzı.
Kapı ağzı, kapı ağzı.
Marked a location.
Aynen.
Çıkmayalım da.
Benim uçak patladı arkadaşlar. Geçmiş olsun.
Nasıl patlattın lan?
Nasıl becerdin abi?
Malta'ya geldim. Malta'da da adam varmış.
Fırat tek kişi var ha.
Altı nereye?
Tek kişi.
Oho.
Emin misin? Dalalım o zaman.
Ee, bak tepeye araba gelmiş ama dikkat edin.
Malta, Malta Power'a geldim hatta. Buradaki adamlar aldı.
Vallahi üstte tek kişi var. Fırat Reis nerede? Ha oraya mı gitti? Buradan darlayabilir miyiz acaba?
Abi sen alan dışı takıl, ben seni alacağım.
Bana güdümleniyor.
Tutarım.
Nasıl tek kişi lan Murat?
Bir tanesi burada işte, başka kimse görmüyorum.
Oğlum bana sıktı bir güdümlü bir de sıktılar en az ikiler.
Lan hello geliyor lan sağa.
Hello, hello.
Hiç gösterme hiç.
Fırat Reis, Fırat Reis heyecan yok.
Tepe mi geliyor? Tepede bir şey var, araç var.
Roket yok bize. Araba var araba. Roketiniz varsa bana salın.
Alacağım.
Fırat Reis sen sağ tarafa geç.
Sibel sen kaldırmaya git.
Aynen.
Gördün adamı. Vuramaz o beni.
Gördüm. Benim açım yok. Vurdum.
Ya nasıl vuruyorsun ya? Allah'ım ya Rabbim. Kanka bak.
Atlasaydınız.
Adam şeyde kaldı lan adam.
Atla.
Ha.
Nasıl ölmüyorsun ya?
Tamam, sıkıntı yok. Yedik biz onlara.
Adam burada.
Aşağıda. Alt kat, alt katta. Kontrolde.
Kendim attım ben. Vurdum.
Kim ulan bu?
Karalıyım.
Bilmiyorum.
Hangisi?
Kim ulan Polat Alemdar? Tavala mı?
Bir kişi var daha var demiştiniz.
Moruk bana iki tanesi. Biri güdümlü attı. Bir de peşine güdümlü atıp şey mi? Adamda güdümlü var mı? Baktın mı?
Var. Ha, var.
Fırat bence bir kişi
Güdümlü bende.
M dört de var mı?
vardı.
Ama o ya bir kişi
Hacı hem güdümlü
Hoş
var.
attı.
geldin.
Aa salvo mu? E doksan mı?
Arkadaşlar burada bir bok çıkmadı şeyden. M G L çıktı. Aklınız burada kalmasın.
Murat gel al bunu. Murat.
Murat beş elli altı pomp çart çurt bırakmış.
Kaledesiniz değil mi siz?
Evet kale.
Bunları alacaksın ha.
Murat gel.
Var mı taciz eden?
Yok.
Yok.
No.
La bizi kim alalım?
Yok.
Kıyafet al kıyafeti.
Çıkarız moruk, kıyafetimiz var ya.
Adamlar burada bir yerde.
Bir bak dolan bakalım.
Yok yok kıyafet, kıyafet olması şey değil
Dur ben size söyleyeyim. Ben...
Çıtları alalım.
de adamlar çıkmayacak ya.
Emre gel.
Arka, karşı Toki'nin arkasında buggy var.
Hangi evde ya?
Çaprazımızdaki Toki.
Ha, oynayayım bakalım ne olacak.
Sağ.
Araç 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 hareket ediyor.
Tam sağda.
Araç. İleride evlerin
Nerede lan?
Nerede?
arkasında. Şu en son Toki'nin üstünde. Tam bu altta bir yerdeydi.
En son
Aa gülümleniyor bana.
Görmüyorum.
Fırat Reis altına bak, altına bak. Aşko kit bas.
Araba dediniz.
Kit kit sen kit bas.
Basıyorum, basıyorum.
Kaç saat?
Altınızda.
Tamam yedi sekiz tane molotov var ya.
İçeri girdi.
Turbo oynuyorum o zaman.
Bastım, bastım.
Yavuz abi.
Tamam sen sen basılı tut.
Oyna. İstediğin gibi oyna.
Ben Fırat Reis'in karşısındaki adamı oynayacağım şimdi.
Aa, sen izle. Sigaranı iç sen.
Sessiz.
Sigaranı içiyordun.
Benzin var mı lan sizde?
Bana vuruyor.
Fırat Reis altı baygın.
Bana atlıyor.
Aldı onu.
Neredesiniz?
Ee, Prison.
Tam duymuyorum ki abi ya.
Prison'dan çıktık.
Prison mu? Bak ne yapın biliyor musun?
Ne yapak?
Prison'un orada şey var ya, dur.
A V M'yi alıyorum abi o zaman.
Bombacı var çünkü.
Ama bana dürbün lazım.
Durun. Kötü ruhları uzaklaştır.
Adamlar Adamlar nerede?
Kötü ruhları uzaklaştıracağım. Kanabisle hazır olun.
Fırat para atın da Bir dürbün alayım ya.
Ben atıyorum.
Bakın adamlar nerede?
Aynı yerdeler.
Ha, hemen Fırat,
para
Yani.
Murat bir markete git.
Skull'la
Yani.
Para attım.
Pansiyon arasında.
Tamam.
Rozhok market yapsana Murat.
Oha, kastı.
Aha kastı.
Araba gidiyor.
Araba araba.
Araba,
araba. Araba. Bilmiyorum.
Açıyı ver bana, açıyı ver bana.
Aha. İşte ya.
Adam, Adam çıktı lan sinirden. Nasıl vurduysam herifi.
Adam adam. Adam king.
Bak lan. Aa araba gidiyor. bakın denize.
Bırak, bırak, bırak.
Nerede?
Denize bak. Önüne, önüne bak, denize bak.
Ha, gördüm.
Ulan rakip bırakmadık ki size. Hepsini bütün potansiyel katilleri indirdik.
Hı.
Potansiyel katilleri indirdin mi?
Tabi tabi.
Bakın bizim tamir kitimiz var değil mi?
Uçak gördünüz mü hiç havada?
Var var.
Ben dışında.
var.
Adam.
Yakıt yok.
Yasna köprüden geliyorlar. Dikkat edin. Yasna köprü.
Yasna köprü.
Yakıt alalım. Kastı.
Bakın hadi hadi yakıt alın çıkalım.
Süper roket Mermilerin duruyor mu?
hadi.
Bende fazla var. Fırat
Ben roket kullanıyorum zaten.
Diyorum.
A V M roket mi kullanıyorsun? Yuh süper.
Evet ben öyle takılıyorum ya.
Bunları indirin la. Bunlar acayip keklik bak.
Neredeler? Neredeler?
Şu an benzinin karşı tepesinden gidiyorlar.
Tatsız.
Shooting, Ray Shooting Race'e doğru yok. Sola döndüler. Ro Rozhok tepenin oraya
Tam önümüze çıkacaklar Murat.
Rozhok o var ya yukarı gördünüz. Çıkın lan o helikopterle. Heh.
Yeri
Zalimin zalimin
Vur la vur la. Dur tam vurma tam vurma. Dur diğer adamına geçeyim.
Ona tavalasana. Tavalo.
Ya, ya
Ay tamam ben yanlışlıkla yaptım. Kusura bakmayın.
O Doğu Bey'e Atsaydı. Abi bak dinleyin.
Ya ama Doğu Bey'le ben oynuyordum. Ayıp olur yazık ya.
Geliyor geliyor arkadaş. Arkadaşı geliyor. Rozhok'un oradan geliyor arkadaşı.
Köprüden geliyor.
Böyle öğretemedik ya.
Nereden geliyor?
Köprünün orada bak başında duruyor.
Fırat hayır ne içine içinden konuşuyorsun?
Hangi hangi köprü?
Bak bakıyor aşağıda köprünün üstünde görüyor şu an. Ulan öküz orası iki yüz metreye geçiyor. Matematik hocana sokayım seni.
Canı sıfır, canı sıfır, headshot yeri.
Baga girmedi ya. Salak adam ağacın orada duruyor.
Canı var, minik minik canı var.
Bu ne olmuş ya? Bu nasıl bir yamyam ya?
Deli gibi vurdum ona var ya, deli gibi deli gibi.
Vallahi bir canı kaldı ha.
O piçlik falan bu.
Yürü ya yürü.
Şu buna bir tamir kiti bas reis.
Ya bir daha rezon atıyor.
Oy.
Ya bana A V M verin susun diyorum size ya.
Yalnız boş adam çok maldı ama ya.
Ha ben ben yani oyuncu değilim öyle mi?
Ya sen kralsın Tamam.
Yavuz.
Sen kralsın.
Adam maldı diyor.
Ha biz mal gibi oynuyoruz yani. Böyle vuramıyoruz. Sizin gibi önce ölmedik.
Helal helal. Sol Muro.
Helikopter.
Muro sol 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 sol.
Nerede, nerede görmüyorum.
Götümü yırttım ama.
Andriy Shevchenko.
Alaklı movut movut.
Neresi? Atıyor inşallah yemeği.
Alan dışı alan dışı. Aa, burada atla burada atlayalım.
Yo yo yo.
Ta- tamir ediyorum.
Öldünüz lan öldünüz lan.
Ben bayılacağım galiba.
Hayırdır lan, Tarayın tarayın.
Tamir ettim. Nerede? Araç geliyor.
Hero'yu tarayın. Bana oynuyorlar bana bana. Hero'yu tarayın siz.
Benim bir cam basmam lazım.
Ha, aşk önümde, aşk önümde. Ama atla. Yeter bu kadar. <laughs> Fantezi.
Karı koca öldüler moruk.
Beni tut, beni tut, beni tut. Beni tutman lazım.
Adam üstüme geliyor bir dakika. Neredesin?
Ama başka yerden atıyor. Başka yerden atıyorlar. Arkadan atıyorlar.
Öne gelme, öne gelme, öne gelme.
Arkadan helo geliyor lan, bir tane daha helo geliyor.
Of ya.
Aa, harbiden geldi ha.
Gelme.
Kaçıyor kaçıyor tek kişi.
Al oradan.
Beni tutmanız lazım.
Tamam, tamam. Keşke siz satmasaydınız.
Önünüzde adamlar var ha.
Atıyoruz. Bak hello.
Ben siyah kaldırayım da bir koruma şeyi.
Bak bak bu tarafa oynuyor.
Nerede?
Bak bu tarafa oynuyor. Bak şuradalar.
Roket atıyor.
Bize oynuyor.
Ya sana atamayacak demek ki.
Sen hiç böyle sprey yedin mi Aşko?
İçin arkasında biri var.
Sen kit basmadın mı?
Basıyordum tam.
Beni kim vurdu lan?
Rezona mı düştün? Evet rezon atmış sana.
Tamam.
Ukraynalı vurmuş. Rezona.
Adamları düşürdüm düşürdüm gel gel.
Bunlar Türktü la. Ukraynalı Ukraynalı seni Ukraynalı düşürdü. Sol tarafa.
Arka arka alan dışı geliyor alan dışı geliyor. Rozhok geliyor.
Ananı satayım.
Hello mu diyor araba, arabayla geliyor tamam.
Dörtlümüz var, dörtlümüz var, dörtlümüz var. Rahat ol.
Nerede?
Murat çak dörtlüyü köprüden geçer.
Tamam.
Araba da geliyor lan. Ha?
Meka'da Meka Meka Meka.
Rahat alan almam lazım. Yerimiz iyi mi lan aslında?
Önümüzde adamlar var daha onlar öldü mü bilmiyorum.
Vurdum birini.
Tamam tamam o öldü. E sen vurdun ya onları.
Öldü mü hepsi?
Bu sağ aşağıdan ediyorlar ya. Sağ alan dışından ya arkanı.
Muro ön taraf almamız lazım o vurulan adamların orası.
Hepimiz yan bir hepimiz yan yana oynayabilir miyiz?
Gelin gelin şuraya gelin.
Yani.
Şuraya gel.
Dur arkadan adam geliyor bak.
Meka meka. Meka geliyor.
Tamam, biz bir alanı biz bir alanı alalım da. Açıkta kalmayalım.
Vay be. İki oyun önce Fırat'a verdiğim salvoyu kullanıyor hala.
Aa Meka burada.
Kayıt arıyorlar. Oy, güzel kasıyor yalnız ha. Lan o ne?
Meka.
Ha. Lan önümde adam yatıyor olabilir mi lan? Lan vurma beni lan. Vurma lan beni.
Üç yeleği var bunun.
Vurma lan kardeş.
Benim yeleğim iyi ya.
Benim leşim geldi.
Aa, şeye çıktı.
O, loot, o loot'un yanında üç x var. Biri sanki o
Aa, adam açıkta.
Fırat orada adam mı vardı la sağ tarafta tepeci?
Bakın adam verdim.
Bak, bak adam var adam.
Adam orada evet evet önümüz.
Ay arka.
Üç kişiler, üç kişiler sağda da var. Fırat A V M mi kilitliyor? Ne kilitliyorsun? Bak attı roketi.
Gördüm.
Red zone gönderdim ben ona. Sıkıntı yok.
Tam üç kişiler, üç kişiler. Bak Fırat sağındaki bakıyor sana A V M'yi.
Gördüm gördüm gördüm.
Başka böyle gel.
Tank gel tank.
Tam red zone attım. Hiçbir şey yapamaz zaten.
Lan o da bizi attı.
Sana da red zone attılar.
Ay.
Boş nerede lan bu?
İnşallah düşmeyiz. Fırat burada adam var.
Herif koşacak.
Burada adam var.
Lan abi ben ne yapayım? Kaç kişi saldırıyor bana burada?
Ben şu eve, eve geçiyorum.
Neyse Ruslara geçtim ben. Your mommy, Ukrayna.
Ev alan dışı ama.
Fırat arkada adam. Dikkat et.
Tamam. Adamı alalım şöyle bir.
Ne yok ya. Boş reis öldü mü?
Ya sorma orada gittik. Tank geldi.
Sen ne yapmışsın biliyor musun? Gitmişsin kara batakların içinde.
E ama aldım oradan birini.
Ha, tanka bindiler.
Ya bir tane alman önemli değil. Orada bir ton, bir ton adam var orada.
Tanka bindi iki tanesi.
Alan dışı ya.
Tank sonra geldi. İbne tank çıkmıyordu.
Zaten senin arkan abi o arka bizi bitirir ha.
Aa iki tank var, iki tank var. İki tanka bindi geliyorlar.
Allah o arkan bizi bitirir yani.
Bura alan, alan yap, alan yap. Alan dışı orası.
Önümüzden sıkıyor. Adam önümüzden sıkıyor.
Boş ver, o da alan dışı.
Geldim.
Biz şu alanı bir alalım. Bak bu herifler
Alan
Hacı abi bence alan verene
gelecek.
Bunun arkasında başka tank var, onu oynuyorlar.
kadar burada takılın ha. Bak arkanızdakiler sıkıntı.
Adamlar önümüzde bak Rozhok.
Ben anlamadım ki nereye oynayayım ya.
Ben de anlamadım.
Hacı adamlar burada.
Ya da adamlar
üç kişi.
Arkayı temiz.
azalsın onu da ekleyelim.
üç kişi. Şunlardan kurtulmamız lazım önce.
Hiç siyah bir şeyler yok değil mi biraz sizde?
Ay şu
Hacı adam C M'i
Açıkta.
V P G alsan artık bu saatten sonra.
aldı.
Ah, ah önde.
Nasıl ölmüyor ya?
Ben nane yedim ya. Öldüm bu arada.
Kaç kaç kaç.
Oy üç kişiler bunlar. yirmi bir tane mermim kaldı.
Oh, oh.
Hacı bence bir tık geride bekleyin kırk saniye kadar.
Ayşe alan yap Ayşe. Orada durma Ayşe. Gel geri, gel geri.
Gel gel. Fırat orayı tut işte kırk otuz saniye.
Ya düşsene.
otuz sekiz saniye sonra gelecek size.
Mermim yok moruk. yirmi üç tane mermim var.
Abi
Ney mermisi?
P doksan yedi.
Silah değiştirsene.
yaramaz.
Gel Groza var burada. Groza var. Fırat Reis gel.
Heh, dur onu alayım.
Groza'ya. Ne tarafa oynuyorsun?
O arkayı tut.
Murat oraya mı? Buraya mı?
Ben arkaya vurdum da. Lan arkada hala mı adam var?
Fırat o şeyi alması lazım.
Yuh. Groza var.
Arkamızda adam var.
Oğlum üç kişi var diyorum burada.
Orası değil, orası değil. Şey tarafı.
Neresi? Alan dışı mı?
He.
Boşun öldüğü yer.
Burayı boş ver. Bu herifler, bu herifler gelirse yapı yuttuk.
Nereye oynayacağız ya?
Burada bekleyeceğiz bunları.
Bu, boşuna oradan şimdi tankla gelecek.
Allah aynen siz siz orayı koruyun. Fırat siz orayı koruyun.
Bunlar dere tarafından soldan açacak.
Ben de.
Ayşe gel böyle gel.
Aynen.
Alan yer. Dere tarafı.
Tank geliyor bu arada. Yukarı bu tarafa doğru tank geliyor.
Harbiden de oradan geliyor.
Gelsin.
Ha, bunlar bunlar kapışıyorlar lan burada.
Şu mavi evleri alacağız.
Araba araba.
Ayşe gel.
Bırakın adamlar azalsın ya.
Tabii tamam. Şu mavi evleri.
Yedi, yedi kişi kaldı.
yedi değil on kişi. Ha. Bizle beraber diyorsun.
Orada üç kişi vardı moruk. Bir de tank var orada, dört kişi.
Geliyor beyler. Tank geliyor bak şimdi size.
üç kişi aşağıda herhalde.
Ya
Yamacı
Boşu boşu tarafta.
şey
alırsanız iyi acı abi. Aşağı yamacı. Tank. Aha.
Ayşe buraya gel. Ayşe buraya gel. Buraya.
Tamir ediyor. Tamir ediyor. İçinde bir adam daha var bunun.
Dayanamadı kalpten.
Ne oldu lan? Öldü ya lan kız.
Ya of
Hah,
Mura nereye vurdu?
vurdum ön tarafında sol sol taraf.
baydı baydı.
Ya burada ya.
Arka vurdu onu.
Allah kahretmesin. Hepsi burada hepsi. Verdiğim infodalar.
Evet.
Gelebiliyor mu?
Gelemem gelemem.
İmkansız.
Abi şu arkadaki beni çok oyaladı ya.
La canı yok canı, sen önüne odaklan.
Arkadaki beni çok oyaladı ya.
Bekle burada acısı. Hiç kıpırdama bence.
Orospunun çocuğu.
Ha, tank bunları oynadı.
İçin çocuğu çıkmıyor ya.
Güzel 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 güzel.
Aha birbirlerini yediler. Senin arkan temiz Fırat.
Arkadan gelenler nerede Murat Uğran'la?
Ben onları yedim. Onları yedim. Onları yedim Fırat Reis. Onu vurdum işte.
Senin arka tarafına baksaydın Fırat. Senin arka tarafından da gelen vardı.
Aha doğru.
Salak lan bu. Vuramıyor lan.
Ağaç arkası Fırat Reis herhalde.
Yatıyor yatıyor.
Aa dibinde dibinde tankın dibinde moruk.
Ama onlar bitti. Bir tanesi ağaç arkası.
Aa kaya kaya kaya. Bak altta kayada. O ne öyle?
Ha, evet evet altında kayada.
Parlıyor.
Hadi Fırat.
Niye vurmuyor lan?
Aa ağacın dibinde de var.
Fırat Reis ağacın
Ana gördüm gördüm
Tutturamadım.
dibine koşacak.
gördüm gördüm gördüm.
Ağacın dibine koşacak.
Baygın değil mi o?
Ha baygınına koşacak.
İki kişi kaldı. iki kişi.
Evet, bir tanesi baygın.
Onlar kaldı sadece.
Bir tanesi baygın. Taşın dibi var. Taşın dibi var. Yeri baygın.
Tamam. Arka bak çıktı.
Gördü seni.
Bir o kaldı Fırat. Onu da vurursam bitiyor.
Adamına gidiyor mu? Adamına gidiyor mu?
Ben size geçtim bunu vurunca.
Ha oyna Groza var. Her türlü yersin sen onu ya.
Yerim de moruk.
Kaskın yeleğin zayıfsa gitme ama. Önünü sislesen yine gidersin. İki kişi yapma yani adamlara. Her türlü yersin. Aa, eğer orada göremezsin zaten ağacın arkasındadır.
Hadi Fırat.
Sağdan oynarız.
Bence taşı cover al. Aracın arkasındaysa.
Bak kaldırdı herhalde adamını.
Ha.
Kaldırmış adamını. Diğeri de geldi.
Aa
Aa bak orada. Salmon var lan onda.
Evet salvo.
Hı, çok sekiyor ya bu şey.
Eyvah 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 eyvah.
Vurmasına izin verme.
Ay kıl payı var ya.
Adamsın ya adam.
Kıl payı var ya.
Adam.
üç x takılıymış ya.
Hayır.
Benim sayemde lan.
Güzel infoları güzel verdiniz.
Evet Salih'i alkışlıyoruz.
Alkışlayın lan beni.
Sen abi olmazsa hiçbir şey olmaz.
Arabada.
Müsaade.
Salih yokken bile.
Hastasıyız dede.